Artık İbrahim derin bir kavrayışla yerlerin ve göklerin tek bir yaratıcısı olduğuna inanıyor, herkesin de kendisi gibi doğruyu bulabilmesi için çırpınıyordu. Kendi öz babası dahil herkes onu yanından kovunca genç İbrahim öfkeyle puthaneye gitti ve putları bir baltayla paramparça etti. Bu olay kısa zamanda saraya ulaştı ve Nemrut İbrahim'in yakalanarak getirilmesini emretti. Herkesi kendisinin ilah olduğuna inandırarak büyük bir saltanat ve debdebe içinde yaşayan Nemrut'un karşısında Hazreti İbrahim büyük bir cesaretle diyordu ki: Benim Rabbim hayat veren ve öldüren Allah, Allah'tır.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Benim Rabbim hayat veren ve öldüren Allah, Allah'tır. Sırf Allah kendisine hükümranlık verdi diye Rabbi hakkında İbrahim'le tartışan kimseye baksana. O zaman İbrahim demişti ki, benim Rabbim, Rabbim hayat veren ve öldürendir, öldürendir. O cevap verdi, ben de hayat verir ve öldürürüm. İbrahim, Allah güneşi doğudan getirir, hadi sen de onu batıdan getir demişti de, küfre gömülen bu adam dona kalmıştı. Evet, Allah zulme gömülmüş bir topluma asla rehberliğini bahşetmez.
Dinlediğiniz Bakara suresi iki yüz elli sekizinci ayetinde geçen Nemrud'un ben de hayat verir ve öldürürüm iddiası bir demagojiydi kıymetli dostlar. Hazreti İbrahim ayeti kerimede anlatılan ikinci teklifiyle onu çaresiz bıraktı. Vezirlerinin yanında rezil rüsvay olan Nemrut kararını büyük bir nefretle verdi. Büyük bir suikast planı hazırladı. Kendisine hakaret eden, herkesin içinde küçük düşüren bu adam yakılacaktı. Onun tevhid davetinden rahatsız olan kafir hemşerileri Nemrut'un emrini bekliyorlardı. Bu haince plandan sonra yerdeki ve gökteki bütün melekler Allah'a şöyle yalvarıyorlardı. Ey Rabbimiz! İzin ver de, izin ver de onu kurtaralım. Cebrail aleyhisselam da gelmiş, ey İbrahim, bir şeye ihtiyacın var mı? Rabbin soruyor diye haber getirince, hayır diyordu Hazreti İbrahim. Hiçbir şeye ihtiyacım yoktur. Yalnızca Rabbime sığınıyorum. O bana kafidir, bana kafidir. O ne güzel bir vekildir. Hasbinallahu ve nimel vekil. Hasbinallahu ve nimel vekil. İşte bu hain plan uygulamaya konulduğunda her şeye gücü yeten, el-muktedir olan Allah'ın ateşe nasıl emrettiğini gelin yine mübarek Kur'an'dan Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayeti kerimeden dinleyelim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ey ateş, ateş, ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selametli ol, selametli ol.